Merhaba arkadaşlar, bugün Outlast ikinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyuna geçelim. Oyuna geçtim.
My name's Ethan.
But I mean, are you one of them?
Ee, Ethan'ın bizi
And which side are you on?
You mean why ain't I trying to kill you?
evine götürdüğü yerden başladık.
Yeah. Well, what do you know? You seen her?
It's why we came here.
I should head down to Ruth's yard. I got a bed down there. You can hide.
Evet, şu anda e, önceki bölümde olan yere indik ve uyuduk orada. Oraya indik ve uyuduk. Şu an kabus görüyoruz. Ee, Lynn'in sesi galiba bu. O geliyor diyor. Evet. Lynn'in sesiyle kabus görüyoruz şu anda. O indiğimiz yerdeyiz.
I ain't hiding nothing.
Righteousness cannot pass in without thy loins, but the blood of your heart.
Orayı e, kayıt gitti.
If I knew where the outsider was,
İndik buradan.
The prophet don't need your help.
Buraya geldik, uyuduk sadece. Başka bir şey yapmadık.
Devil's whore and her up.
Biri geldi şu anda.
North questions even now other heretics at chapel.
Ethan'la biri konuşmaya geldi. Elinde bıçak var. Ee, saldırıyor şu anda ona.
Get my to the devil.
Çıkabilir miyim? Çok erken çıktık ama. Öldü mü bu?
You didn't give me up to even though she...
Galiba öldü. Beyazlı konuşan biziz çünkü. Bizim buradan geri çık- çıkıp nereye gitmemiz lazım? O bizi buradan getirdi. Biz buraya gitmedik. Ee, burası çok farklı bir yer değil. Biz niye düştük buraya? Bir daha başla. Koş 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 koş. Biz nereye gidiyoruz? Hı. Aa, biri var orada.
But it is joyous on, for we are in the sorrows of a travailing woman.
Kim o?
And this arbor is a place of breaking children of hell, but also the opportunity of our salvation.
İncil'den bir şey okuyor galiba. Gidelim yanına.
God is great enough is his power, enough to ransom our
Evet, oyunu kaydetti. Evet, geldik bir eve. Ee, bir, evet, ses geldi buradan. Saklanma yeri var. Bandaj var burada. Alalım. Hmm, çok bandaj almışız. Az önce kadın burada kitap okuyordu. Nereye e, kayboldu? Aa, bu kapı açılmış. Böyle gideceğiz. Aa, ne oluyor?
Fucking Christ!
Kuş uçmuş, tamam. Sıkıntı yok. Ha. V'ye basıp da şey dinleyebilirsin diyor. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kadın geliyor. Yol gösterin bana. Buradan geçme yeri varmış. Tamam, gidiyorum böyle. Biri geliyor galiba. İçeride saklanabiliyor muyuz? Evet, saklanabiliyoruz. Suyun içinde. Ve büyük ihtimalle saklanmamız gerekecek. Geliyorlar. Geliyorlar. Saklandım şu anda. Nerede adam? Ee, geliyor galiba biri. Aa, beni görmemiş zaten. Sorun yok. Ee, sadece bir kişidir inşallah. Geçelim bakalım. Geçin diğer tarafa. Aç kamerayı. Oyunu kaydetti. Bu kim? Kaç, kaç. İnanmıyorum, hepsi deli. Yol, e, yol yok. Nerede yol? Nerede yol bulacağım ben? Çok yer var. Saklanma şeyleri de hiçbir işimize yaramadı. Bu kapıyı açacağız galiba. Aç bakalım. Hadi. Tamam, yeter bu.
Beni görmedin bence.
Heathens and Gentiles.
Aç kapıyı. Kapı açılmıyor. Tamam, gelmiyor. Bu açılıyor mu? Bu açıldı. Tamam, atla buradan. Gidiş yolu yok. Niye böyle bir kapı yapmışlar? Ne işimize yarıyor? Niye buradan atladık biz şimdi? Yukarı çıkacağız galiba. Ha, bunu ittireceğim. Tamam, anladım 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 anladım. Ay, buraya gelmezsen azıcık. Gelme işte abi, gelme. Tamam, beni görmedin. Tamam, gitti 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 gitti. Çek şunu azıcık. Tamam. Tamam, çıktım yukarı. O gelemez. Ee, şimdi buradan gidiş yolu olmalı. Galiba buradan. Evet. Al bakayım. Yok, ben feneri alacağım sandım. Şimdi ne olacak? Ne oluyor?
Fucking Christ.
Yol açıldı. Yoldan geçelim. Ne oluyor? Hayır ya. Tamam, ölmedik. Ölmedik ölmedik. iki üç metre falan doğrusu. Sıkıntı. Tamam, kilitli kapıdan geçmiş olduk. Dümdüz yol neresiyse koşacağız. Ee, bu gerçek insan değildir umarım. Kimse var mı? Ne oluyor ya? Ne oluyor? üç tane beyaz ışık üç defa geldi.
The fuck was that? There's gotta be another way.
Buradan gidilmiyor galiba. Atlayalım buraya. Şimdi buraya çıkamıyoruz. Bizim adam o kadar. Ha, oraya atlayacağız.
Tamam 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 tamam. Geç buradan da. Buradan da oraya atla. Ay ölmedin ha. Biz neredeyiz şimdi? Oyunu kaydetti. Hayır hayır hayır, aşağı düşüyoruz. Çık, çık geri şuraya. Oo. Atla bir daha. O boktan yere düşme bir daha. Evet, mağaraya iniyoruz. Harika. Harika. İn mağaraya doğru in aynen. Evet, düşüyoruz yine. Ha tamam, gelmişiz.
Church. No.
Kilise bulduk galiba. Yok, kilise de kilise değil.
Some kind of heretic temple.
Bir tane tapınak bulmuşuz. Atlayalım oraya. Buraya atla. Ee, nereye geldik? Yaşam var mı? Galiba var. Mumlar hala yanıyorsa sonsuz yanmayacağı için. Ya şimdi öldüler ya da yaşam var.
No.
Ne oluyor? Lynn'in sesi değil mi bu?
Please, no.
Kim bu? Kimdi o? Ne oluyor? Biri asılmıştı orada. Lynn miydi o? Bayağı büyük bir yaşam var. Ne oluyor? Aşağı düştük. Ayağım kaydı ya, bir şey olmaz. Yol varmış. Outsider biziz galiba. Atla şuradan. Atla şuradan işte, geldik zaten. Ee, atlayabilir miyim? Hı. Oyun çok bug'lı. Evet, geldik tapınağa. Direkt gir zaten. İçeride adam var mı yok mu? Hiç sorgulama. Geçtik aşağıdan. Sandalye var. Aç kapıyı. Kilitli hem de. O zaman burada bir şey var. Kilitliyse yere çıktık. Dolabı ittirip kapıyı aç diyor. Dolabı önüne koyduysa kesin bir şey var.
Ne çıkacak önüme?
That might be an elevator.
Ne bu? Asansör.
It's up there, isn't it?
Asansör üst kata çıkıyor şu an.
Power's cut off. They've got to have a generator or something.
Ee, jeneratörü jeneratör veya onun gibi bir şeyi açmam lazımmış.
Fucking thing doesn't run on prayers.
Elektrik odası falan. Burada mı acaba? Saldırma! Ha, hayır. Hayır hayır. Bırak bırak. Kaç yaşında gelmiş saldırıyor ya. Ya jeneratör. Bir tane jeneratör ya. Üst katta olabilir mi? Bence olabilir. Power Generator Room. Sonunda. Sonunda. Bekçisi olmasın buranın lütfen. Başlat bakalım.
That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator.
Hadi. Bir daha çek. Hadi ver şu gücü. Verdi. Hayır. Hayır çekil. Nereden geldim? Tam doğru yoldayım. Ay öldüm. Öldüm mü? Hayır, yaşıyorum. Sen ne ara geldin koşa koşa ya? Hadi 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 hadi. Ee, birini arıyorlar. Gelme. Gelme. Hayır ama sen tekte öldüreceksin. Şimdi benim burada ne yapmam lazım? Bana yol göster. Geç kalmadım. Buraya geldim. Yaklaşık altı yedi dakika bekledim. Çıkayım artık. Batarya bitmiş. Kimse var mı yukarıda? Tamam. Ben buradan kaçarım. Asansöre koş. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam, yetişirim asansöre, yetişirim asansöre. Çık yukarı. Tamam, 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 tamam. Yetişemezsin buraya. O kadar değil. Neredeyim? Diğer tarafta açıldı. Kuyuya mı gireyim yani? Ha, kuyuya girmem lazım. Ne oluyor? Biri arkamızdan. Ne oluyor? Bir şey beni aşağı çekti. Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Yine okula düştük. Yer altında okul var galiba.
Please, Blake.
Bu sefer coğrafya sınıfına düştük. Amerika'dayım. Evet, bu bölüm buraya kadardı. Ee, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda Discord linkimiz var. Ona da katılabilirsiniz. Ee, bir dahaki bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve aşağıya yorumlara devamı gelsin yazabilirsiniz. Ee, şu an okul gibi bir yerdeyiz. Ve aynı sözü tekrarlayıp duruyor bir tane hayalet olabilir. Ya da Lynn'in hayaleti olabilir. Bir dahaki bölümde orayı keşfedeceğiz. Görüşürüz.